Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar malum bayram geliyor. Bayramda Türk kahvesi sevenler için, misafirlerine Türk kahvesi ikram etmek isteyenler için kendimin çok sevdiği bir Türk kahvesi yöntemini paylaşacağım. Şöyle fındıklı krema koyuyorum içine. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla bir tatlı kaşığı da tabii ki bir fincan için Türk kahvemiz var. Fincanınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Bunları karıştırıyoruz. Güzelce suyunu koyuyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar ki fındıklı krema içinde erisin. Arkadaşlar çok nefis güzel bir tadı oluyor. Denemeyenleri denemeye davet ediyorum. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar kısık ateşte yaparsak daha iyi olur. Şekersiz kahve sevenler için de çok fazla bir etkisi olmuyor. Çünkü şekerini vermiyor krema, fındık kreması. Ve bayağı da bol köpüklü bir kahve oluyor. Hem çok lezzetli hem de bol köpüklü. Evet arkadaşlar, bakın bol köpüklü fındık kreması ile beraber yapılmış güzel bir Türk kahvesi. Misafirlerinize de denemenizi, övgüleri kapmanızı isterim. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.